I C T Medya T V'den herkese merhabalar. Bir Teknokentler Konuşuyor programıyla daha sizlerleyiz değerli izleyenler. Bugün Feridun Portakal'la birlikte Ar-Ge ve Tasarım Merkezlerinin artan giderlerinin kurum kazancından düşürülmesiyle ilgili karar hakkında konuşacağız ama öncesinde bu hafta teknoparklarda neler oldu bunlardan bahsedelim.
Aslında teknoparklarda bu hafta pek de e, alışılmışın dışında bir olay yok. Sadece bu e, bahsettiğin karar yayınlandı. Resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Onun dışında e, birçok firma dolaştım yine bu hafta. Do- dolaştığım firmaların da yaklaşık yüzde elli altmışı bu yüzde iki mevzu, yani elde ettikleri istisnadan yatırım yapmaları gereken ya da girişim sermaye fonu alması gereken firmalar çoğu yapamamışlar bunu. Herkes Şubat ayındaki istişare toplantısını bekliyor. Kayseri'de olacak bu ara büyük ihtimalle.
Hı hı.
Onun bilgisini de aldık. Bakan Bey'in katılımıyla. Herkes oradan çıkacak, gelecek iyi bir haberi bekliyor. Oradan gelecek iyi haberle birlikte bu resmi gazetede e, hafta başında yayınlanan bu teşvik e, teknopark firmalarının bayağı işini kolaylaştıracak diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Öyle. Ee, peki bu karar neyi kapsıyor? İçerikleri neler?
Şöyle, <clears throat> teknoparklardaki firmaların yapmış oldukları, Ar-Ge'yi geliştirirken yapmış oldukları giderler zaten ilgili yılın, yani e, takip eden yılın kurumlar beyanından düşüyor. iki bin yirmi ikide yaptığınız giderlerle gelirleri karşılaştırıyorsunuz kurumlar beyanında. Giderleri oradan düşüyordunuz. E, bu yönetmelikle ekstra olarak şunu söylediler. E, iki bin yirmi iki yılında yaptığın indirimin yanında eğer iki bin yirmi bir yılına göre maliyetlerinizde bir artış olmuşsa, ki bu kaçınılmaz, asgari ücret bile arttı biliyorsun. Ee, yazılımcının maaşları arttı, Teknopark'ın kiraları arttı, patent ücretleri arttı ve benzeri gibi beş mad-, beş ya da altı madde sanırım e, sıralanmış alt alta. Bu giderlerin de yüzde yirmi artış olduysa minimum, bu artışın yüzde ellisini de iki bin yirmi iki yılının kurumlar beyanından düşebilirsin diyor. E, bu e, bugüne kadar çıkartılmamıştı. Zaten şeyler vardı. E, ilgili yılla ilgili indirimleri yapıyordunuz ama bunu ekstra bir indirim olarak getirdiler. E, çok da faydalı oldu diye düşünüyorum ben. Çünkü hakikaten firmalar e, iki bin yirmi bir yılında verdiği maaşla iki bin yirmi iki hatta iki bin yirmi üçte asgari ücret artışıyla birlikte Çalışanlarını maaşlarını artırmak zorunda kaldılar ki yazılım sektörü şey gibi de değil, yani asgari ücretle kesinlikle eleman yok orada. Ya da altı yüz elli yediye tabi devlet memurlarının aldığı maaş oranında da artış yapamıyorsunuz. Çünkü piyasada bir yazılımcı açığı var.
Hı hı.
Ee, o yüzden sürekli fiyatlar artıyor. Geçen yayınımızda da söylemiştik bu yazılımcı açığını.
Hı hı. Evet, konuşmuştuk.
E, bu artışı en azından e, bir şekilde bu artıştan kaynaklanan gideri de kurumlar beyanından düşmek gerekiyordu. E, o konuda çok iyi bir şey oldu bence, bu destek oldu.
Hı hı.
Çünkü bahsedilen miktarlar hakikaten küçük miktarlar değil. Yani on tane personeli olan bir firma için yani fiyat artışını bir düşün.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle yazılımcı tarafında iki bin yirmi birde yirmi bin liraya çalıştırdığı atıyorum bir personeli iki bin yirmi dörtte minimum altmış bin liraya çalıştırıyor. Aradaki fark aslında yüzde iki yüz ama e, bunu giderinden düşemiyordu bugüne kadar firmalar bu artışları.
Hı hı.
Şimdi çok güzel oldu bu. E, ama firmaların bu firmalar bunu ne kadar takip ediyorlar? E, orası tartışılır. Biz Resmi gazetede yayınlanır yayınlanmaz haberlerini geçtik. E, sosyal medya platformlarında da paylaştık ama bunun bir şekilde duyuruluyor olması gerekiyor.
Hı hı.
E, belki firmalara, firmalardan önce bu işin firmaların muhasebesini tutan, finansına bakan kişilere bu işin aktarılması gerekiyor. Çünkü bu yıl ya şey uygulanacak bu.
Hı hı.
Kanun e, yönetmelik şey diyor. Yönetmelik e, yürürlüğe girer girmez bu şeyi geçti. E, uygulama başladı diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun farkında olması gerekiyor. Bütün mali müşavirlerin, belki Y M M'lerin, belki firmanın kendi içerisindeki finansa bakan, mali işlerine bakan e, kişileri bu konuda bilgilendirilmesi gerekiyor. Teknoparklar tarafından.
Hı hı.
Ben birkaç teknoparkla da ilk yönetmelik çıkar çıkmaz hemen birkaç teknoparkla da görüştüm. Bunu ben bu konuyu bu şekilde anladım ama acaba bir yanlışlık mı var? Yanlış bilgi de vermek istemiyoruz diye.
Hı hı.
Herkes aynı kanaatte. Zaten ilgili yılın giderlerini düşüyorsunuz kurumlar beyanından. Bu ekstra olarak maliyet artışları bir önceki yıla göre maliyet artışlarının da yüzde ellisi, yüzde yirmi maliyet artışında yüzde ellisini şeyden düşürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Kurumlar beyanından düşürüyor. Bu da firmaların elini bir nebze daha rahatlatacak diye düşünüyorum. Böyle bir destek gerekiyordu zaten çünkü e, devlet destekleri Türkiye'deki fiyat artışına göre bir artış, devlet desteklerinde artış olmuyor. E, mesela TÜBİTAK'a başvursanız, TÜBİTAK'ın en küçük şeyi şimdi sanayiciler için destek tutarı bir milyon iki yüz bin lira, bin beş yüz yedi KOBİ Ar-Ge başlangıç programı.
Hı hı.
Hemen arkasından bin beş yüz bir diye sanayi Ar-Ge teşviği var. Oradaki artışlar bile artık şeye yetişemiyor, personel maaşlarına yetişemiyor. E, nitekim KOSGEB KOBİGEL açıkladı.
Hı hı.
Orası bambaşka bir şey. Onu da bugün konuşmak istiyorum aslında. Biraz anlatmak istiyorum.
Hı hı. Lütfen.
KOBİGEL'de e, sanayiye dönük dijitalleşme konusu var. on yedi Ocak'a kadar da süreyi uzattılar ama bir aylık bir süre koymuşlardı. Uzatmayla birlikte kırk gün oldu. kırk günde bir proje çıkar mı? Ya da firmanın halihazırda projesi yoksa yeniden bir proje kurgulanır mı? Çok zor.
Hı.
Ve e, dedik ya, yani maliyet artışıyla devletin verdiği destek oranı e, aynı orantıda gitmiyor. KOSGEB şunu diyor, ben dört yıllık lisans mezununa asgari net ücretin iki katını veririm. Asgari net ücret Ocak ayı itibarıyla sekiz bin beş yüz lira.
Hı hı.
KOSGEB'in vereceği on yedi bin lira yapıyor lisans mezunu için. Ve üç program oldu seninle bu yayına yapmaya başladığımızda on yedi bin liraya kesinlikle bir yazılımcı bulamazsınız.
Hı hı. Evet.
Junior bile bulamazsınız. Yani yeni mezun bir eleman bile bulamazsınız. Çünkü asgari ücret sekiz bin beş yüz lirayken dört yıl fakülte okumuş bir kişiye on yedi bin lira veremezsiniz.
Hı hı.
Hiç kimse kabul etmez.
İş gücü de yüksek haliyle.
Dolayısıyla e, bu bakanlığın kurumlar aracılığıyla verdiği, işte gerek KOSGEB gerek TÜBİTAK aracılığıyla verdiği en azından personel hibe desteğini e, biraz daha arttırması gerekiyor diye düşünüyorum. Diğer türlü olmayacak çünkü. Yani e, firmalar yine zorlanacaklar.
Hı hı.
Hani gider tarafında maliyet artışlarını yansıtacak ama e, bu şeye yetişmiyor. Türkiye'deki bu sirkülasyona yetişmiyor maalesef.
Peki ne yapılmalı bunun için? Sizin öneriniz mesela ne olur?
Şöyle <clears throat> piyasa şartlarını gözetmesi gerekiyor bu kurumların. İlgili kurumların piyasa şartlarını gözetmesi gerekiyor.
Hı hı.
Belki ya iki bin bir yılından beri bu destekler veriliyor. Yani özellikle TÜBİTAK e, bu desteği sağlıyor firmalara. Ama iki bin bir yılındaki e, konjektürle iki bin yirmi üç yılındaki konjektür aynı değil. Bugün her yazılımcı gidip kendisine bir bilgisayar alabiliyor. E, işlemlerini gerçekleştirebilmek için bir yazıcı alabiliyor ya da bir sunucu e, bulutta, sunucuda barındırabiliyor yaptığı işlemler. Dolayısıyla buradaki maliyetler düştü. E, ve bu ihtiyaç olmaktan da çıktı aslında. Özellikle imalat sanayi dışında yazılım sektöründeki e, faaliyet gösteren teknoloji firmaları için Makine teçhizatı bir kenara bırakması gerekiyor artık TÜBİTAK'ın. Zaten desteklemiyor da. Şöyle diyor, senin on tane personelin varsa ve bu sektörün içindeysen zaten bilgisayarında vardır. Ya da ya zaten bir sunucuda barındırıyorsundur bunu. Ya da bulutta barındırıyorsundur. İşte bu kalemi belki bunun içinden çıkartıp burada personel tarafını, çünkü bizim ihtiyacımız olan nitelikli personel, personel e, desteğini biraz daha arttırmak çok mantıklı olabilir. Aynı şey KOSGEB için de geçerli. Makine teçhizat diyor. Benim makine teçhizata ihtiyacım yok. Zaten şirketimi kurarken ben bilgisayarımı alıyorum. Evimde çalışıyorum ben. Evim, herkesin evinde bilgisayar var.
Hı hı.
Sizin de vardır.
Öyle tabii.
Ee, yani ben ürünümü ortaya çıkartmak için aslında her şeye sahibim. Sadece ihtiyacım olan nitelikli personel. Dolayısıyla bu tarafa ağırlık verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Algı yönetmeye gerek yok geldiğimiz noktada. Yıl iki bin yirmi üç Cumhuriyet kurulalı yüz yıl oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla algı yönetmeye gerek yok. Ben dokuz yüz bin lira personel desteği veriyorum demek bir algı yönetimi. Baktığınızda arka tarafına, yani o arkadaki yönetmeliği, uygulama yönetmeliğini okuduğunuzda dokuz yüz bin liraya ulaşabilmek için, dokuz yüz bin lira hibe alma, alabilmek için altı tane personelin doktoralı olması gerekiyor. Tamam, doktoralı personel nasıl bulacaksınız? Birinci soru bu. İkinci soru, doktoralı personel buldunuz. Ee, yirmi bin liraya bu personeli nasıl çalıştıracaksınız?
Hı hı.
Dolayısıyla kurumların biraz daha sahada olması gerekiyor. Ee, buna istina, bununla birlikte bir eksiklik de şu. Yine hem TÜBİTAK için söyleyeceğim bunu hem de KOSGEB için söyleyeceğim. Artık projeleri incelerken bu işin içinde sanayicilerin ya da aynı meslekten kişilerin ya da o mesleği bilen kişilerin olması gerekiyor.
Hı hı.
Artık akademik kültürünü bırakmamız gerekiyor. Akademisyenlerin bu projeleri de bu kadar etkin olmasının önüne geçmek gerekiyor. Ya da oradaki sayıyı azaltmamız gerekiyor. Yani ben yazılım yapacağım, şirket kurmuşum. on tane personele orada maaş veriyorum, S G K'sını yatırıyorum, vergisini ödüyorum.
Hı hı.
İşte gelir vergisi, muhtasarı, damga vergisi ve benzeri gibi bir fikrim var. Fikrimi e, bildiriyorum TÜBİTAK'a ve bütün ömrü eğitim vermekle geçen akademisyenler, bütün hayatı o camiaya girdikten sonra sadece eğitim vermek olan akademisyenler gelip benim ticari projemi değerlendiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu olmuyor artık. Ee, hakikaten yüzü, Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız.
Hı hı.
Artık bunun değişmesi gerekiyor.
Kesinlikle sanayicilerin bu değerlendirme kurulunun içinde olması gerekiyor. Çünkü bir projenin ne kadar ticarileşebileceğini yirmi beş yıl boyunca akademisyenlik yapacak hocalarımız bilemez. Ben her zaman şunu söylüyorum.
Teori
Eğer bir akademisyenimiz ticareti biliyor olsa, ki bilenler de var, hemen şirketlerini kurup e, ticarete atılıyorlar. Zaten bu işi yaparlar. Yani düz aylık her ayın on beşindeki maaşla, alacağı maaşla çalışmazlar. Bu ara akademisyenleri e, şey yapmak için, küçümsemek için falan söylemiyorum bunu.
sadece alanda.
Tamamen firma tarafında benim projem ne kadar ticarileşebilir?
Hı hı.
Benim projemin piyasada ne kadar karşılığı var? Son kullanıcıda ne kadar karşılığı var? Bunları ancak sektörün içindeki uzmanlar bilebilir. Ee, bu tarafı biraz daha belki azaltıp, bu taraftaki sayıyı azaltıp, sektör uzmanlarından bir havuz oluşturup, e, panelleri o şekilde gerçekleştiriyor olmak faydalı olabilir. E, diğer türlü bir kısır döngüye dönüşüyor. İşte geçen bir teknoparkımızda KOSGEB'in bu KOBİGEL e, çağrısı ile ilgili sunuma gelmişti arkadaşlar. E, Türkiye'nin yedi bölgesinde yedi ayrı şey oluşturacak. E, benim anladığım kadarıyla e, havuz oluşturacak ve firmalar oradaki havuzdaki hakemler tarafından değerlendirilecekler. Konu imalat sanayi. İmalat sanayinin dijitalleşmesi, değerlendiren akademisyenlerimiz. Değil mi? Yani burada bir şey yok mu? Yani burada bir, e, bir olmaması gereken bir durum var. Dolayısıyla bunun da bir an evvel düzeltilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten ticareti ticaretin içinde olan insanlar bilir. Siz e, personel maaşı ödemiyorsanız, personel S G K'sı ödemiyorsanız e, çok rahat bir şekilde niye buraya bu kadar personel koydun deme hakkına sahip olabilirsiniz. Çünkü bilmiyorsunuz o iş kaç kişiyle ne kadar zamanda çıkar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konuların tekrar değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Yani aslında şöyle, teori pratiğin önüne çok geçemiyor bu alanda diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle evet. Onun işte bir şekilde düzeltilmesi gerekiyor. Ee, ama geldiğimiz noktada da yani iki bin bir yılından iki bin yirmi üçe geldiğimizde çok şey değişti mi? Evet, değişti.
Hı hı.
Yani kurumlar da piyasaya ayak uydurmaya çalıştı ama artık ayak uydurmak yerine belki bir adım önde gidebilirler. Yani ben bu işi bu şekilde yapacağım.
Hı hı.
iki bin bir yılında ya da doksan dokuz yılında atıyorum. Bu şekildeydi süreç.
Hı hı.
iki bin bir yılında çoğu evde bilgisayar yoktu. Bilgisayarlar çok pahalıydı ama günümüzde öyle değil. Yani bir telefonla bir bilgisayar fiyatı neredeyse aynı, hatta daha ucuz.
Aynen öyle.
Yani bir e, iOS tabanlı bir şey, en son çıkan model, telefon modeli elli altmış bin lira.
Hı hı.
Siz elli altmış bin liraya çok kaliteli, çok hızlı bir bilgisayar alma imkanına sahipsiniz.
Evet öyle.
Şu karara ben yeniden dönmek istiyorum aslına bakarsanız. Bu kararda yapılan değişiklikler firmalara ne gibi faydalar sağlayacaktır?
Şöyle tekrar e, anlatalım. Firmanın bir yıl içerisinde yapmış olduğu giderler o yılın bilançosunda, takip eden yılın bilançosunda zaten indiriliyordu, indirime tabiydi. Yani personel maaşı ödediniz, o bir gider, onu tutuyorsunuz. E, malzeme aldınız, ürünü ortaya çıkartmak için bilgisayar aldınız, bulut hizmeti aldınız, sunucu hizmeti aldınız. Bütün bunları zaten düşüyorsunuz o yıl, ilgili yıldaki elde ettiğiniz giderlerden. Şimdi çıkan yönetmelikle bir önceki yıla nazaran yüzde yirmi bir artış olmuşsa eğer giderlerinizde, bunun da yüzde ellisini o yılın ve kurumlar beyanından düşebilirsiniz diyor. Yani bu şu demek. Bir yıl önce, iki bin yirmi bir yılında ben yüz bin liralık bir giderim oluştu, bir proje gerçekleştirdim. Bunun için personel maliyetim oluştu, makine teçhizat maliyetim oluştu, hizmet alımı maliyetlerim oluştu, İşte reklam giderim ve benzeri ve benzeri gibi ne gerekiyorsa bunlar oluştu. iki bin yirmi ikiye geldiğimde işte maaşlar arttı. Maaş artınca dolayısıyla S G K da arttı. S G K'ya ödediğim tutar da arttı. E, patent ücretleri arttı. Yurt içi yurt dışında katıldığın ücretler arttı. Organizasyon ücretleri arttı. Buradaki artışların yarısını, yani yüzde ellisini iki bin yirmi iki yılındaki kurumlar beyanından düşebilirsin diyor. Bu hakikaten çok önemli bir konu. E, firmalar ne kadar farkında bilmiyorum ama ben e, yayın bittikten sonra bu konuyla ilgili de bolca post çıkmanızı rica edeceğim.
Hı hı.
Çünkü hakikaten çok önemli bir konu. E, maliyet artışlarının yüzde ellisini çünkü firmalar düşürebilecek. Yönetmelik bunun önünü açtı. Ve şey, e, yanılmıyorsam iki bin yirmi sekiz yılına kadardı. Çünkü teknoparklardaki bu muafiyetler de iki bin yirmi sekiz yılına en son uzatıldı. iki bin yirmi üçtü. iki bin yirmi sekiz yılına kadar uzatılmıştı. Bu da yine iki bin yirmi sekiz yılına kadar ama ben bu sürecin e, sürekli uzatılarak devam edeceğini düşünüyorum. Niye çok önemli? Niye özellikle sürekli bu yayınları yapıyoruz? Şu konuda. Dün şeyde, e, LinkedIn'da İsrail ile ilgili bir haber okudum. İsrail hükümet, devleti gerçekleştirdiği ihracatın yüzde elli dördü yüksek teknolojiden. Yani yazılım, donanım gibi yüksek teknolojiden. Ve e, Kendi bütçesi içerisinde de, devletin kendi bütçesi içerisinde de yine yüzde elliyi aşan bir katma değer oluşturmuşlar. Sadece bu alanda. Dolayısıyla bu alan çok önemli. Bunu her gittiğimiz platformda söylüyoruz. Bizim tek çıkış noktamız ülke olarak iki bin yirmi üç yılında, yüzüncü yılımızda işte ilk yirmi ekonomi arasına ya da ilk on ekonomi arasına girmek istiyorsak, önce ilk yirmi tabii ki, İlk on ekonomi arasına girmek istiyorsak bu tarafa daha çok yatırım yapmak gerekiyor ki bu şey de değil, yani devasa yatırımlar da gerekmiyor aslında burada.
Hı hı.
Hani bir fabrika kurman gerekmiyor. O fabrika için arsa alman gerekmiyor.
Hı hı.
O fabrikayı hayata geçirebilmek için inşaat maliyetine katlanman gerekmiyor. Ve benzeri gibi. Sadece bir ofis e, ve nitelikli personel. Tek ihtiyacımız olan bu.
Hı hı.
Ve kaldıraç etkisi çok yüksek. Ee, İsrail bugün ihracatın sadece yüzde elli dördünü buradan karşılıyorsa düşünsenize yani.
Hı hı.
Ee, çok iyi bir alan ve bu alanı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü arkadan gelen nesil çok e, böyle e, ne denir?
<laughs> Gümbür gümbür diyelim mi?
Gümbür gümbür, gümbür gümbür geliyor ve herkes teknolojinin içine doğdu. Yani bugün çocuğunuz oluyor, bebeğinizin eline e, telefonu ya da önüne telefonunu koyuyorsunuz. Oradan YouTube'dan ya da başka mecralardan şey yapıyorsunuz. Ninni açıyorsunuz, o onu dinliyor ya da saçma sapan müzikler falan dinliyorlar. Yaşadığımız için söylüyorum bunu. Yani çocuklarımız teknolojinin içine doğuyorlar. Benim dört yaşında, ya dört yaşına girecek on gün sonra kızım akşam evde telefondan online oyun oynuyor yani.
Evet.
Ve arkadan hakikaten gümbür gümbür bir nesil geliyor. Bu nesli değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı. Artık alenen biliyorlar zaten teknolojiyi diyelim.
Aynen öyle.
Evet efendim, sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ediyoruz keyifli sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbet oldu gerçekten.
Hı hı.
Bugün Teknokentler Konuşuyor programında Ar-Ge ve tasarım merkezlerinin artan giderlerinin kurum kazancından düşürülmesiyle ilgili konuştuk. Haberlerin detayları I C T media nokta com nokta t r web sitemizde de mevcut. Bakabilirsiniz efendim. Bir Teknokentler Konuşuyor programında yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.